Well, I've waited all year just to go for a drive, to see all those lights reflecting your eyes. Old candy cane lanes never looked quite so bright. What a sight to behold on this Christmas night, on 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 Christmas.
Selam. Şimdi ben hiçbir şey söylemediğim için video başladığından beri şu anda söyleyeyim dedim. Kadıköy'e geldik. Ee, yılbaşı süslerini falan göreceğiz. Bu da abim. İşte yılbaşı süslerini falan görmeye. Hava çok soğuk.
On Christmas night, on Christmas night. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Uzun zamandır gözlüksüz görünmüyorum. Gözlerim küçülmüş mü? Yoksa hala yeşiller mi?
Bilmem.
What is your skin type?
Handsome.
And I've waited all year to hear those old songs, to hear Nat King Cole sing old
Abi Firavun Musa'ya ne diyordu? Falan filan diyordu.
Falan filan diyor. Ne oldu akıbeti? Müzelik eşya oldu. Sizin amacınız ne birader?
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
sound. Oh, that I've heard all night is when you harmonize to Oh Holy Night on Christmas night.
Ee, kendisine özel olarak helva almış. Hiçbirimize, hiçbirimize sormadı helva istiyor muyuz diye.
Özel olarak.
Yarasın paşam.
Oğlum al çantana koy.
Anlatacaksınız beni bak, yemin ediyorum.
Yanında mı bekleyeceğim? Burada kalsın lazım.
Tahinli mi bu?
Evet.
Sevmedim.
On Christmas night, on Christmas night, on Christmas night, on Christmas night.
Eski bir dostla karşılaştık. Bana dedi ki nasılsın? Ben dedim ki senin yokluğundan beri iyi değilim.
Londra'ya taşındık.
Ee, bu arada bilmeyenleriniz için ben bir zamanlar ünlü birisiydim. Şu Süreyya Operası'nda çok sahne almışlığım var. Ee, öyle yani. Bilmeyen ufak bir bilgi geçeyim dedim. Hani eski dost dediğim o. altı yedi yaşlarında falanım ama olsun.
On Christmas night, on Christmas night, on Christmas night. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Git kendine sigortalı bir iş bul diyerek aşağılamaya çalışıyor.
Kendinize iş bulun iş. Sigortalı bir iş bulun kendinize. Sigortalı iş yapıyoruz zaten.
Şimdi diye bir tatlı aldık böyle. Külahta benimki. Güzel olduğunu düşünüyorum ama biraz ağzım batacak muhtemelen yerken.
So after the little ones had their bedtime
Abim için kestane alıyoruz.
Abim için.
Tamam, ben de yiyeceğim de yine de abim istedi diye.
together, with your hands in mine, there's no place I'd rather be.
Bu arada biz eve geldik. Anlamadıysanız yani. Ee, eve geldik. Ben size birazdan neler aldığımı falan göstereceğim. Bu, bu abimin. Ama içinden ben de alacağım. Bu yüzden abim dedi ki göster. Gösteriyorum. Şunu ben alacağım mesela. Bunu anlaştık, bu bende. Bayağı iyi şeyler varmış bu arada. Şöyle üç sayfa kocaman kafam kadar. üç sayfa Dickies falan var. Bunu beğendim. Ha. Bayıldım. Güzel yani. Alacağım işlerinden ben birkaç tane. Sonra benim kendi arkadaşlarıma aldığım çoraplar var. Onları doğru düzgün göstereceğim size. Şöyle dört kişiye dört çorap aldım. İkili ikili aldım. Artık hangisine hangisi denk gelirse bilmiyorum yani. Ben verirken rastgele vereceğim. Böyle var. Bunu çok beğendim. Bunu da çok beğendim. İkisini de aslında çok beğendim. Böyle e, yılbaşı hediyelerini çok sevdiğim için arkadaşlarıma da alayım dedim böyle. Öyle yani bugün de bu kadardı. Gönül isterdi ki daha fazla çekeyim ama gidebileceğimiz yer bu kadardı bugün. E, ayrıca yarın okul var. Yani bugün pazar günü hatta. E, ve saat dokuz buçuk. Saat dokuz buçuk. E, üstümü falan değiştirip muhtemelen bundan sonra yapacağım tek şey dizi izleyip on birde yatağa girmek olacak. E, o yüzden çok da bir şey yapmayacağım. Onun dışında bugün başka hiçbir şey yok. Bu kadardı. E, sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu sefer söz veriyorum. üç ay ortadan kaybolmayacağım. Ee, sizleri çok seviyorum. Bay bay. <laughs>
La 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 la. La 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 la. La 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 la.